Polise bütün bildiğimi anlattım. Artık düşünmek bile istemiyorum.
Ceyhan Cem'i belki hatırlamazsınız. Fakat o Yeşilçam'a yıllarca emek vermiş bir oyuncu. Onun adını ne yazık ki filmlerinden çok özel yaşamıyla ilgili konularla duyduk. Hakan Ural'ın annesi olması magazinsel yönünü daha çok ön plana çıkardı. Hakan Ural sunduğu programlarda söyledikleriyle sık sık sosyal medyanın gündemine yerleşmişti. Haliyle annesi de çok merak ediliyordu. Çünkü Hakan Ural'ın babası Selçuk Ural oğlunu yıllar sonra kabul etmiş ve dikkat çeken açıklamalar yapmıştı. Oğlu Hakan için tek gecelik ilişkimin ürünü demişti. Oğlunu ilk zamanlarda reddettiğini, on altı yaşında D N A testiyle oğlunu kabul ettiğini açıklamıştı. Ceyhan Cem ise Türkiye'nin en güzel sinema oyuncularından biriydi. Selçuk Ural ve Ceyhan Cem resmi olarak hiç evlenmemişti. Bu videomuzda Ceyhan Cem'in merak edilen hayatını anlatacağım sizlere.
Birçok şirketin sahibi, dostları var. Çok da zengin, ondan herkes korkar.
Güzel Yıldız dört Temmuz bin dokuz yüz kırk altı yılında dünyaya geldi. O da pek çok genç kız gibi Yeşilçam'ın büyüsüne kapılmıştı. Ama pek çoğunun aksine çok güzeldi. Beyaz perdeye adım atması hiç gecikmedi. Yeşilçam'a adım attığında altmışlı yıllar yaşanıyordu. Aşkım ve Günahım, Günah Çocuğu, Kara Toprak, Muhteşem Hırsız, O Bir Gangsterdi, Anadolu Ekspresi, Sevmek, Korkusuzlar, Zalim, Sütçünün Rüyası, Dövüşe Dövüşe Öldüler, Gariban Şakir, Çin İşi Japon İşi, Bu Osman Başka Osman, Cemil ve O Biçim Miras gibi pek çok yapımda rol aldı. Ama o filmlerinden çok Selçuk Ural'la ilişkisi ve oğlu Hakan Ural'la ilgili konularla gündeme geliyordu. Yıllar sonra şarkıcı Selçuk Ural YouTube'da yayınlanan Haber Bahane programına konuk oldu. Burada oğlu Hakan Ural hakkında şaşırtan açıklamalar yaptı. Ünlü şarkıcı şöyle demişti programda: Bir gece bir bayanla beraber oldum. O bayanı bir daha da görmedim. Sonra çocuğum var diyerek ortaya çıktı. Selçuk Ural D N A testi yaptırmasına ilişkin, kızım için böyle bir D N A testi istemedim. Çünkü annesiyle evliydim. Ben çok çapkın ve çok hızlı yaşamış bir insanım. Bunu da tüm o devir bilir. Binlerce flörtüm oldu. Bir gece bir bayanla beraber oldum. Hepsi buydu. O kadın Hakan'ı doğurduktan sonra karşıma çıktı. Ben Hakan'ı alıp Luna Parklara götürüyordum. Ama çocuk davamız sekiz on sene sürdü diye konuştu. Selçuk Ural'ın oğlu Hakan Ural hakkında yaptığı açıklamaların ardından bu kez anne Ceyhan Cem'in yıllar önce verdiği bir röportaj gündeme geldi. Yeşilçam oyuncusu Hakan Ural'ın annesi Ceyhan Cem'in dönemin haftalık dergisi Ses'e verdiği röportajda şunları söylemişti. Selçuk Ural'la beraberliğimiz bin dokuz yüz altmış altı Aralık ayında başladı. Daha önce arkadaştık. Sadece gezip tozuyorduk. Ne o bana ne de ben ona karışırdım. Bana bir gün bütün erkeklerle ilişkini keseceksin, filmleri bırakacaksın, gazetecilere ve artistlere selam vermeyeceksin dedi. Beni apayrı bir insan yapmak istiyordu.
Bunu zaman gösterir diye teklifini kabul ettim. Bir arkadaşın evinde kalıyorduk. Selçuk Batı Kulüp'te çalışıyordu. Maddi vaziyetimiz iyi değildi. Arabasını satması o sıraya rastlar. Sonradan benim yüzümden sattığını söylemiştir ki bu doğru değildir. Borcunu ödeyemediği ve şıklığa fazla düşkün olduğu için satmıştır. Bir süre sonra çalışmaya Ankara'ya gitti. Para yollayacağını söylediği halde sözünü tutmadı. Kavgalarımız bir türlü bitmedi. Günün birinde bana evlenme teklifi etti. Birbirimizi tanımıyorduk. Daha ileride dedim. Kurtuluş'ta bir ev tuttuk. Bütün istediklerimi almaya başladı. Israrla benden çocuk istiyordu. Gözü, dudakları sana benzesin diyordu. Doktorlar çocuğu olmaz dediler benim için. Ardından iki ameliyat geçirmem gerektiğini ilettiler. Ameliyat oldum ben de. Ameliyattan üç ay sonra hamile kaldım. Beraber Antalya'ya gittik. Şehir kulübünde on gün kadar çalıştı. Bu arada aşırı derecede kıskançlığa başladı. Bir gün kulüpte bacağım açıldı diye bir ton dayak attı. Bu yetmiyormuş gibi çeşitli işkenceler yaptı. Sebepse benim kirli mazimdi. Oysa bunları daha beraberliğimizin başında hiçbir noktasını saklamadan işte ben buyum diye bir bir ona anlatmış. O da kötü evden bile gelsen yine seni kabul ederim. Yeter ki bundan sonra temiz ol dedi. Antalya dönüşü yeniden iyileşti. Tarabya'da bir arkadaşın evinde kalmaya başlamıştık. Çalışmıyordu artık. Yalnız benimle beraberdi. Benim yüzümden işini ihmal ediyordu. Canım ıstakoz istedi diye elbisesini, saatini sattığını bilirim. Çok fedakarlık yaptı ama aklına geldi dövdü. Defalarca karakolluk olduk. Son zamanlarda çok içiyordu. Eve geç geldiği bir gece artık ayrılalım dedi. Sonrasında ayrıldık. O Motel otuz üçe, bense bir arkadaşımın evine gittim. Oraya da gelmeye başladı. Kıskandıkça gelip beni dövüyordu. O sıralar çok para sıkıntısı çekiyordum. Beni o evden alıp bir otele yerleştirdi. Çocuğu aldırmaya kalktı. Birkaç doktora gösterdik. Vakti geçtiği için almadılar. Çocuk doğunca sana bırakmayacağım, hemen alacağım diye tehdit etti beni. Ardından çocuğu ona bırakacağıma dair bir kağıt imzalamamı istedi. Bunun için sana istediğin kadar para veririm dedi. Kabul etmedim tabii. Bir süre sonra Ankara'ya gittiğini öğrendim. Ben de arkasından gittim. Çocuğa kimlik çıkartmasını söyleyecektim. yüz lira para verdi. Çocuğun kendisinden olduğuna dair bir kağıt imzalamasını istedim. O sırada bana benden yoksa şüphe mi ediyorsun diye sordu. Sonra kendi el yazısıyla Hotel Dedeman başlıklı kağıda şu satırları yazdı. Ceyhan Çubukçu'nun karnında taşıdığı çocuk bana aittir. Nüfus kağıdını üzerime alırken nafakasını vermeyi de taahhüt ediyorum. Bu yazıyı yazmam için beni kimse zorlamamıştır. Selçuk Ural çocuğun erkek olmasını istiyordu. At yarışlarında ona isim aradı. Sonunda Hakan olacak dedi. Kız olursa ben de Hansel koyacağımı söyledim. Kabul etti. Ankara'da artık beraber olmamızın imkansız olduğunu, çocuğun bütün ihtiyaçlarını temin edeceğini fakat evlenmeyeceğini söyledi. sekiz gün kaldıktan sonra Ankara'dan umutları kırılmış olarak döndüm. Her gece telefonla konuştuk.
Para göndereceğini vaat ettiği halde yollamadı. İstanbul'a döndükten sonra çocuğu inkar etti. Çocuk benden değil diyerek gazetelere demeç verdi. Oysa çocuğun olmasını isteyen Selçuk'tu. Bana görünme, karşıma çıkma, istediğin yardımı yaparım diye haber yolladı. Ne o beni aradı ne ben onu. Dört kadınla arkadaşlık ettiğini, hiçbirinden zevk almadığını, sadece beni sevdiğini söylediği halde şimdi butik Mualla'nın kızı Canan Özbek'le evleneceğini duyuyorum. Röportaj şöyle bitiyordu. Bana annemden sonra sen diyen bir erkek bu kızla evlenemez. Er geç bana dönecektir. Yapayalnız, evsiz barksız, karnımdaki çocukla gelecek karanlık günlerime göğüs germeye hazırlanıyorum. Bakalım kader bana daha nasıl bir oyun hazırlayacak. Ceyhan Cem bu röportajda Selçuk Ural'ın tam aksini söylüyordu. Ama neyin doğru olduğunu yalnızca onlar bilebilirdi. Öte yandan Ceyhan Cem'in umduğu gibi gelişmedi olaylar. Selçuk Ural Canan Yaka ile evlendi. Ceyhan Cem de oğluyla kendine yeni bir hayat kurdu. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında dünyaya gelen Hakan Çubukçu, on sekiz yaşına yaklaşırken mahkeme kararıyla Ural soyadını aldı. Ceyhan Cem için her şey yoluna girmiş, oğluyla mutlu bir hayat sürüyordu. Onun canını yakan şey hastalıklar oldu. Tam iki yıl boyunca aralıksız kanser tedavisi gördü. Mart iki bin on altıda hayatını kaybettiğinde henüz altmış beş yaşındaydı. Hakan Ural, annesi Ceyhan Cem'in vefatını kişisel Instagram hesabından duyurdu. Annesini şöyle anlatmıştı Hakan Ural. Annemi maalesef kaybettik. Allah taksiratını affetsin. Yarın ikindi namazında Levent Camii'den Feriköy Mezarlığı'na defnedeceğiz. Bu paylaşımın altına çok sayıda taziye mesajı geldi. Cenazeye Hakan Ural'ın eski eşi Sibel Can ve çocukları da gelmişti. Onu bu zor günde yalnız bırakmamışlardı. Sibel Can'ın yanı sıra Rıdvan Dilmen, Ümit Karan ve Cengiz Kurtoğlu gibi birçok ünlü isim de geldi cenazeye. Selçuk Ural'ın cenazede olmaması ise dikkat çekti. Ceyhan Cem, Türk sinemasının altın çağında adını duyurmuş iyi bir oyuncuydu. Meslek yaşamında birçok başarıya imza attı. Yeşilçam duvarlarına ismini yazdırdı. Ama hayatı boyunca zorluklarla karşılaştı. Tüm bu zorluklara rağmen sanatını ve ailesini her zaman ön planda tuttu. Acısıyla tatlısıyla bir Ceyhan Cem geçti bu hayattan.